Sıkıntıdan.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Salatalık mı?
Şöyle bahçe az birkaç bakalım hayatım. Şöyle domatesleri, bahçeyi göstereceğim size.
Salatalık hadi.
Yakında geçeceğim yerler. Bak.
Salatalık mı var mı?
Ha, neredeyiz? Tokat'ın Zile ilçesinin Silis köyündeyiz. Burada bir komşu. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hoş bulduk emmi. Maşallah çok güzel büyümüş. Şöyle göstereyim. Silis köyündeyiz. Yeni adı Güzelyurt. Şöyle dağları da göstereyim.
Ha.
Bağ bahçe göstermek istiyorum arkadaşlar size. Bak burası domates tarlası. Şöyle yeşil yeşil kabaklar var bak. Kabağımıza bak. Maşallah görüyor musun? Öyle gözüküyor. Buradaki domateslerimiz. Sarı domates var. Bakın büyük büyük domatesler var. Bak yumruk kadar yumruk kadar görüyor musun? Yapraktan göremiyorum. Domateslerimiz devasa olmuş yani. Öyle domates tarlamız. Bak elim bu, domates bu. Şimdi şöyle. Elim bu, domates bu. Daha bunlar yeşil. Suyu gördü mü canlanıyor. Böyle göstereyim. Ondan sonracığıma burada bir ablamız yapmış kendince. Çok da güzel olmuş. Allah nasip ederse. Bakın. Bak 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 şuraya, şu güzelliğe bak ya Rabbim ya. Daha yemyeşil bir kök bu. Evet. Sulamışlar. Güzelce olmuş. Şöyle sarı domates var. Kırmızı var. Büyükleri var. Heh. Şöyle göstereyim. Burası da fasulye. Bir sürü fasulyeler var. Az daha alacağım. Burası da kısa boylu. Kısa boylu fasulye.
Hadi.
Kısa boylu fasulyemiz var. Şu güzelliğe bak ya Rabbim bak. Bak şimdi bak bak bak. Kabağın büyüklüğüne bakın. Kabak bu arkadaşlar. Kabağın büyüklüğüne bakın bak şu. Bayağı da büyük yani. Elim bu. Yani fazla yaprak vermemiş ama şu ay çiçekleri de göstereyim. Şöyle sıralamış abacığımız. Burada bir ablamız var. Şu ay çiçeğinin büyüklüğüne bir göstermek istiyorum. Bak. Şöyle göstereyim de buradan görünüyor mu? Görün. Bak bak. Bak. Devasa bir şey yani. Böyle böyle değil. Böyle devasa bir şey. Bak elimin büyüklüğünü göstereyim. Elime bak. Ay çiçeğinin büyüklüğüne bak. Görünüyor musun? Ben şöyle tutayım. Cinsi böyleymiş. Fasulyeler de böyle arkadaşlar. Şimdi size demek istediğim şu. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Şöyle göstereyim size. Burası 3 dönümlük bir arazi. Evin üstünde, evi de dahil 3 dönümlük bir yer. Ama muhteşem şekilde bitki var, fasulye var, domates var, sarımsak var, pırasa var, soğan var. Hepsi de olmuş. İnşallah emekliliğimde hayalim böyle bir ev ya da şey. Herkese nasip eder Rabbim. Karşıki manzara da çok güzel. Bakın böyle sanki istiflenmiş yani, bakın. Nohutlarımız var. Nohut yapmışlar. Bak görün abacım. Ayşe kadın fasulye herhalde bunlar. Sırık fasulye nasılsa. Şimdi son olarak da şöyle göstereyim. Şuraya bile domatesleri görüyor musunuz? Bak cinsi farklı bunların. Böyle göstereyim. Böyle göstereyim. Allah nasip etsin herkese. Cenab-ı Rabbül Alemin. Çok güzel. Sevgiyle büyümüş resmen. Fasulyelerimizi de gösterelim. Aa, fasulyeler üstünde. Şöyle gösterelim. Aha. Bakın bak. Fasulye nasıl olmuş bak. Bak bak. Görüyor musun? Gördün mü? Ha, bir tanesini kopartalım. Bak. Çok güzel olmuş. Allah bin bereket versin. Gözümüz yok. Yapan insana da saygımız var.
Bakın. Bak bunun cinsi farklı. Sarı domates bunlar. Bak. Bunlar ne? Salatalık mı aba?
Aha Murat sen salatalık attın.
Bunlar salatalık mı?
Salatalık.
Ha maşallah. Şöyle gösterin. Şimdi arkadaşlar, bu köyde şahit olduğum bir olaylardan birisi de şu. Kendi köyümde insanlar yapıyor ama tütün yapıyor açıkçası. Ben Samsun'un Bafra ilçesindenim. Burada yaşı büyük insanlar da şahit oldum. Yaşı büyük dediğim 95, 97, 100 yaşına kadar yaşayan insanları gördüm. Nasıl? Bu doğal beslenme sayesinde. Bak göstereyim sana. Bak bak bak, görüyor musun? Çok güzel. Şöyle şey yapayım son olarak da. Ben Murat Demir. Elimden geldiğince size videoyu güzel bir şekilde anlatmaya, aktarmaya çalıştım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Elimden geldiğince biraz acemili attıkça daha güzel videoları paylaşacağım size. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Son olarak şöyle gösterelim manzaraları. Allah'a emanet olun.